Merhaba, bugünkü konumuz sıradan bir sanatçı değil, çok daha fazlası. Adeta bir ülkenin görsel hafızası haline gelmiş bir isimden bahsedeceğiz. Haydi Fikret Otyam'ın dünyasına birlikte dalalım. Bakın şu cümle aslında her şeyi özetliyor, değil mi? Sanatı akademi koridorlarından ziyade Anadolu bozkırlarında şekillenmiş. Düşünsenize, Fikret Otyam'ın atölyesi dört duvarla çevrili bir oda değildi. Onun atölyesi Türkiye'nin ta kendisiydi. O uçsuz bucaksız bozkırlardı.
Peki ama bu nasıl mümkün oldu? Yani tek bir adam nasıl oldu da koskoca bir toprağın, oradaki insanların sesi haline gelebildi? İşte bu sorunun cevabını bulmak için Otyam'ın o ilginç yolculuğuna çıkmamız gerekiyor. Akademi sıralarından başlayıp Anadolu'nun tozlu yollarına uzanan bir yolculuk bu.
İlk durağımız Bozkır'ın sanatçısı. Gelin önce Otyam'ın temel misyonunu, o ana hedefini bir anlayalım. Aslında bütün meselesi toplumun o pek görülmeyen, bilinmeyen yüzüne bir ayna tutmaktı.
Bakın, Fikret Otyam sadece bir ressam, sadece bir fotoğrafçı ya da sadece bir yazar değildi. O, bunların hepsiydi. Ve en önemlisi, bu kimlikler birbirinden ayrılamazdı. Kalemi fotoğrafını besliyordu, fotoğrafı da tuvalini. Sanki tek bir bedende yaşayan üç farklı sanatçı gibiydi, hepsi birbiriyle konuşuyordu. İşte bu yüzden Otyam, Cumhuriyet döneminin o idealize ettiği aydın sanatçı profilinin tam karşılığıydı. Neydi bu aydın sanatçı? Sanatı sadece aman ne güzel görünüyor diye yapmayan, onu toplumu eğitmek, dönüştürmek, ona ayna tutmak için bir araç olarak gören kişiydi. Otyam'a göre sanat, fil dişi kulelerde kalamazdı. Sokağa inmeli, halkın arasına karışmalıydı.
Peki bu büyük misyonu yerine getirmek için cephanesini, yani araçlarını nasıl oluşturdu? Her şeyin başladığı yere, sanat eğitiminin temellerini attığı o akademi yıllarına gidelim.
Akademi yıllarında hayatının rotasını belirleyecek iki çok güçlü etkiyle karşılaştı. Bir yanda hocası, büyük usta Bedri Rahmi Eyüboğlu vardı. Ondan yerel olanla evrenseli yakalamayı öğrendi. Diğer yanda ise akranları, Onlar grubu vardı. Onların felsefesi de çok netti. Yüzümüzü Anadolu'ya döneceğiz, ilhamımızı halk sanatından alacağız. İşte bu iki fikir Otyam'ın sanatının temelini oluşturdu.
Şimdi çoğumuz Otyam'ı ressam kimliğiyle biliriz, değil mi? Ama aslında o, fırçasını tuvale değdirmeden çok çok önce kalemiyle ve fotoğraf makinesiyle Anadolu'yu resmetmeye başlamıştı bile. Ve şunu söylemek lazım, o döneminin en önemli, en etkili gazetecilerinden biriydi.
Ve takvimler 1950'leri gösterdiğinde Otyam için artık yollara düşme vakti gelmişti. Boynunda fotoğraf makinesi, elinde not defteri. Anadolu'yu karış karış gezmeye başladı. İşte o meşhur, sonradan efsaneleşecek olan Gide Gide röportaj serisi böyle doğdu. Bu seriyle adeta yeni bir gazetecilik türü yaratıyordu.
Peki ne anlatıyordu bu yazılarında, fotoğraflarında? Kırsalın o çıplak gerçeklerini, toprak reformu ihtiyacını, feodal baskıyı, kan davalarını, kuraklığı, yoksulluğu, eğitimsizliği. Yazdığı her şey şehirdeki insanların konforlu dünyalarına bir tokat gibi çarpıyordu. O güne kadar kimsenin pek konuşmadığı, görmezden geldiği ne varsa hepsini bir bir ülkenin gündemine soktu. Ve şunu da açıkça söylemek lazım. Otyam'ın gazeteciliği tarafsız falan değildi. Tarafı vardı. Onun tarafı belliydi. Ezilen, sesi çıkmayan, unutulmuş Anadolu halkıydı. Bunu hiçbir zaman saklamadı. Onun kalemi, konuşamayanların sesi olmak için yazıyordu.
Ve sonra 1970'lerin sonunda Otyam hayatında önemli bir karar verdi. Gazeteci kimliğini, o çok sevdiği basın kartını bir kenara bıraktı ve kendini tamamen tuvaline, boyalarına adadı. Ama bakın, burada aldanmayalım, sadece aracı değişmişti, misyonu, amacı ise hep aynıydı.
Şimdi işin en heyecan verici kısımlarından birine geliyoruz. Yıllarca biriktirdiği o devasa fotoğraf arşivi, o tanıklıklar, fırçayı eline aldığında nasıl bir şeye dönüştü? Fotoğraf bir belgeydi, anın çıplak gerçeğiydi. Peki ya resim? Resimse o gerçeğin yorumuydu, ruhuydu.
Yıllar boyunca fotoğrafladığı o binlerce yüz, binlerce hikaye şimdi tuvalinde bambaşka, benzersiz bir dille yeniden doğuyordu. İşte sanat eleştirmenleri gerçeğin bu kadar duyguyla harmanlandığı bu eşsiz tarza bir isim verdiler. Otyam dili. Peki nedir bu Otyam dilinin imzası? Tabii ki o kocaman, bakan, her şeyi anlatan gözler. Otyam'ın resimlerindeki o stilize iri gözler. Ama sakın aldanmayın, onlar sadece anatomik birer organ değil. Her biri o insanların iç dünyasına, söylenmemiş sözlerine, sessiz çığlıklarına açılan birer pencere adeta.
Ve bir de keçiler var, değil mi? Otyam'ın resimlerinde sıkça gördüğümüz keçiler. Onlar da sadece bir hayvan figürü değil. Tıpkı Anadolu insanı gibi inatçı, dirençli, en zorlu coğrafyada, en sert koşullarda bile hayata tutunmayı başaran o sarsılmaz ruhun birer sembolü.
İşte tüm bu sebeplerden ötürü Otyam'ın işleri sadece birer resim, fotoğraf ya da yazı olmanın çok ötesine geçiyor. O adeta Anadolu'nun vicdanı gibiydi. Yaptığı şey bir yandan kaybolan kültürleri korumak, bir yandan da bizleri o insanlarla empati kurmaya çağırmaktı.
Mesela o dönemde pek bilinmeyen Alevi Bektaşi kültürünü korkusuzca belgeleyip geniş kitlelere tanıtan ilk isimlerdendi. Ama bunu yaparken asla dışarıdan bir gözle, egzotik bir şeye bakar gibi bakmadı. O kültürün merkezindeki o derin insan sevgisini, o hoşgörü felsefesini gerçekten anladı, hissetti ve eserlerine yansıttı.
Özellikle Harran ve Güneydoğu'daki çalışmaları onun bu yaklaşımını çok net gösterir. Bakın, bir yanda feodal sistemi, topraksız köylülerin dramını eleştiriyor. Ama diğer yanda o coğrafyanın kadınını asla aciz bir kurban gibi göstermiyor. Tam tersine onları onurlu, dirençli, üretken bireyler olarak resmediyor. Hatta oranın yerel kıyafetlerini, başörtülerini güçlü birer estetik unsura dönüştürüyor. İşte sosyal eleştiriyle sanatı böyle birleştiriyordu.
Peki geriye ne kaldı? Bu kadar üretken, bu kadar dolu dolu bir hayatın ardından Fikret Otyam'ın bize bıraktığı kalıcı miras ne?
Şöyle bir hayatına bakalım. 1926'da Aksaray'da doğuyor, 1953'te akademiden mezun oluyor, 50'lerde gazeteciliğe atılıyor, Anadolu'yu karıştırmaya başlıyor. 70'lerin sonunda kendini tamamen resme adıyor ve 2015'te aramızdan ayrıldığında arkasında devasa bir arşiv bırakıyor. Düşünün, tam 89 yıllık bir ömür ve bu ömre sığdırdıklarıyla hızla değişen bir ülkenin bütün bir hafızasını neredeyse tek başına sırtlıyor.
Yani özetle Fikret Otyam Anadolu'nun sadece resmini yapmadı. Ona bir ses verdi, bir yüz verdi ve en önemlisi kültürel belleğimizde ona kalıcı, silinmez bir yer açtı. İşte bu yüzden onun mirası sadece müzelerin duvarlarında değil, aynı zamanda bu toprağın vicdanında da yaşamaya devam ediyor.
Evet, Otyam'ın sanatı kendi zamanı için bir aynaydı. Peki o ayna bugün, şu an bize neyi yansıtıyor? Bence en önemlisi şu, bize sanatın başkalarını anlamak, empati kurmak için ne kadar güçlü, ne kadar vazgeçilmez bir araç olduğunu hatırlatıyor. Ve galiba bu hatırlatmaya bugün her zamankinden çok daha fazla ihtiyacımız var.